Sevgili öğrenciler merhaba. on birinci sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi birinci dönem birinci yazılı hazırlık sorularıyla karşınızdayım. Bugün sizin için çok özel sorular hazırladım. Bu sorular sayesinde sınavlardan yüksek not alacaksınız. O zaman fazla vakit geçirmiyorum ve soruların çözümüne başlıyorum. Birinci sorumuz şöyle. Aşağıdaki paragraflarda tanıtılan edebi akımların isimlerini boşluklara yazınız diyor. İki paragrafımız var. Önce paragrafları okuyoruz. Daha sonra ise paragraflarda tanıtılan edebi akımların neler olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Sorunun çözümüne geçelim. Bu edebi akımı savunanlara göre tabiattaki nesneler, dış dünya ile insanın duyguları arasında köprü kurmaya yarayan birer simgedir. Şiirde gerçeklik yerine gerçeğin insanda bıraktığı etkiler, izlenimler anlatılmıştır. Sanat için sanat anlayışına bağlıdırlar. Sanattaki fayda anlayışını reddetmişlerdir. Anlam kapalılığı ve farklı çağrışımlar yaratabilme amacı söz sanatlarının kullanmasına yol açmış, buna bağlı olarak da ağır bir dil kullanılmıştır. Edebiyatımızda bu akımı şiirlerinde uygulayan ilk kişi Cenap Şahabettin, en başarılı kullanan sanatçı ise Ahmet Haşim'dir. Paragrafa baktığımızda gerçekliğin anlatılmadığını, gerçekliğin insanda bırakmış olduğu izlenimin anlatıldığını, anlamın kapalı olduğunu, söz sanatlarının çok sık kullanıldığını ve edebiyatımızda da Cenap Şahabettin ve Ahmet Haşim'in bu türün örneklerini verdiğini, bu özelliklerden yola çıktığımızda paragrafta tanıtılan edebi akım sembolizmdir diyebiliriz. İkinci paragrafımıza bakalım. İhsan bir tiyatro okuyor. Okuduğu tiyatroda görücü usulü evlilikten bahsediyor. Tiyatrodaki olaylar on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğinde geçiyor. Tiyatronun dil ve üslubundaki kusursuzluk onun dikkatini çekiyor. Bu tiyatro eserinde aklın ve sağduyunun ön plana çıktığını görüyor. Bu paragrafta ise dil ve üsluptaki kusursuzluktan ve akıl ve sağduyunun ön planda olmasından söz ediliyor. Bu özellikler klasizm akımına özgü özelliklerdir. Bu nedenle sorumuzun cevabı paragrafta tanıtılan edebi akım klasizmdir. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz da şöyle. Yukarıdaki hikaye hangi hikaye türüne aittir? Gerekçesiyle birlikte açıklayınız ve bu hikaye türünün Türk Edebiyatı'ndaki üç temsilcisini yazınız. Sorumuzun çözümüne geçelim. Öncelikle verilen hikayemizi okuyalım. Meserret Oteli kasabanın en güzel oteliydi. Erkekler acemliklerini boyun bağlarını çıkarır gibi çıkarmışlar, otelci isimlerini yazdırıyorlardı. Kadın küçük salonu gözden geçirmekteydi.
İsviçre'de bir aile pansiyonunun şirin köşkünde iki kış geçirmişti. Basit, kullanılmaya elverişli, çıplak denilecek kadar boş, fakat her şey tamam bir salondu. Anadolu'nun bu küçücük nahiyesinde bir İsviçre köyünün konforunu yaratan adamı görmek merakıyla küçük bir masanın önünde sandalyeye oturmadan reverans eder gibi bükülmüş, yolcu kağıtlarını dolduran otelciye "Bu otelin sahibi siz misiniz?" diye sordu. Genç adam kafasını kaldırmadan "Evet, benim" dedi. Kadın "Evli misiniz?" diye sormak istiyor, bir Avrupalı kadın zevkiyle süslü ve muntazam salonu bu kafası tıraşlı adamın yapacağına inanmak istemiyor gibi duruyordu. Kadın bu suali her nedense sormadı. Duvarda iki resim levhası vardı. Birisi bir bostan dolabının gölgesini ve şıkırtısını, kovaların akşam ışığıyla dolmuş parıltısını bir fotoğraf hissizliğiyle aksettiriyor, bir diğeri acemi fakat çok hassas bir fırçanın çok çabuk kaçan bir hayali zapt etmek için baş döndürücü bir acele içinde çırpındığı bir genç kızın portresiydi. Şimdi sorumuzun çözümüne geçebiliriz. Hikayemizin türü durum hikayesidir. Çünkü hikayemizde bir olay yoktur. Merak, çatışma unsuru kullanılmamıştır. Aynı zamanda serim, düğüm ve çözüm bölümü de bulunmamaktadır. Hikayede okurda bir izlenim uyandırılmaya çalışıldığı için biz bu hikayeye durum hikayesi diyoruz. Edebiyatımızda Sait Faik Abasıyanık, Memduh Şevket Esendal ve Tarık Buğra bu türün öncülerindendir. Üçüncü sorumuz da şöyle. Hikayede hangi anlatım tekniği kullanılmıştır? Gerekçesiyle birlikte yazınız diyor. Cevabımız da şu şekilde. Şimdi hikayemizden bir örnek metin aldım. Otelin sahibi siz misiniz diye sordu. Genç adam kafasını kaldırmadan evet benim dedi. Bu bölümde hikayede kişilerin karşılıklı konuştuğunu görüyoruz. Biz bu tekniğe diyalog tekniği diyoruz. Sorumuzun cevabı diyalog tekniğidir. Dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuz şu. Hikayenin hangi bakış açısıyla yazıldığını belirtiniz diyor. Hikayeden bir bölüm aldım. Hemen okuyorum. Kadın küçük salonu gözden geçirmekteydi. İsviçre'de bir aile pansiyonunun şirin köşkünde iki kış geçirmişti. Basit, kullanılmaya elverişli, çıplak denilecek kadar boş fakat her şey tamam bir salondu. Bu bölümden de anlaşılacağı gibi hikayede ağırlıklı olarak gözlemci bakış açısının kullanıldığını görmekteyiz. Bu anlatımda insan psikolojisi, düşünce ve niyetine dair açıklama, betimleme, olacakları önceden bilme ve bunlar hakkında ipucu verme gibi durumlar yoktur.
Tersine anlatıcı konuya hakim olmayan bir gözlemci havası vermektedir. Sorumuzun cevabı gözlemci bakış açısı olmaktadır. Şu, beşinci sorumuz da şu. Olay hikayesiyle durum hikayesi arasındaki farklılıkları yazınız diyor. Olay hikayesiyle durum hikayesi arasındaki farklılıkları şu şekilde sıralayabiliriz. Olay hikayelerinde serim, düğüm ve çözüm bölümleri bulunmaktadır. Asıl olan olaydır. Merak öğesi ön planda tutulmaktadır. Durum hikayelerinde ise serim, düğüm, çözüm bölümü yoktur. Asıl olan durumlardır ve olayın belli bir kesitidir. Merak öğesi bu hikayelerde bulunmamaktadır. Altıncı sorumuz da şöyle. Cumhuriyet döneminin bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış dönemlerinde yazılan hikayeler hangi eğilimleri yansıtmaktadır? Sorumuzun cevabı şu şekildedir. bin dokuz yüz kırk altmış dönemlerinde milli dini duyarlılık, toplumcu gerçekçi anlayış ve bireyin iç dünyasını esas alan anlayışla hikayeler yazılmıştır. Yedinci sorumuzda şöyle bir tablo veriliyor ve bu tabloda bazı eserler var ve bu eserlerin hangi yazarlara ait olduğu soruluyor. Eserlerimiz Tanrı Misafiri, Lüzumsuz Adam, Ekmek Kavgası ve Gülen Ada. Tanrı Misafiri Reşat Nuri Güntekin'in eseridir. Lüzumsuz Adam Sait Faik Abasıyanık'ın eseridir. Ekmek Kavgası Orhan Kemal'in ve Gülen Ada Halikarnas Balıkçısı'nın eseridir. Cevabımız bu şekilde olacak. Yedinci sorumuz da şöyle. Aşağıdaki ifadeleri doğruysa D, yanlışsa D olarak değerlendiriniz. Sorunun çözümüne geçiyoruz. Sunum sırasında slaytlardaki yazıları aynen okumak izleyici kitlesi üzerinde büyük tesir yapmaktadır. Bu yanlış oluyor. Tam tersi. Reşat Nuri Güntekin hikayelerini toplumcu anlayışla kaleme alan bir yazardır. Ve doğrudur. C maddesi Fransa'da realist yönetimi benimseyen bir şiir akımına verilen addır. Bu akım Fransa'da ortaya çıkmıştır. Kurucusu Guter'dir. bin sekiz yüz elliden sonra pozitivizm etkisiyle gelişen akım şiire de yansımış, aşırı duygusal, kişisel ve içe dönük romantik şiire tepki olarak bir şiir anlayışı ortaya çıkarmıştır. Tanımlanan edebi akım Parnasizm'dir. Evet, doğrudur. D maddesi Halikarnas balıkçısı bireyin iç dünyasını konu alan hikayeler kaleme almıştır. Bu maddemiz de doğrudur. E maddesi Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip Adıvar, Reşat Nuri Güntekin gibi yazarlar milli ve dini temalı hikaye anlayışına uygun eserler kaleme almışlardır. Bu maddemiz de doğru oluyor. Soruyu bu şekilde cevaplandırmış oluyoruz. Sekizinci sorumuz bir boşluk doldurma sorusu. Aşağıdaki cümlelerde verilen boşlukları uygun şekilde tamamlayınız diyor. Hemen sorumuzun çözümüne geçelim.
Realizmi romanda yaptığını Parnasizm şiirde yapmıştır. Parnasizm olacak cevabımız. Hikaye türünün dünya edebiyatında ilk örneğini İtalyan yazar, ilk örneğini İtalyan yazar Boccaccio'nun Decameron adlı eseridir. Boşluğumuz Decameron olacak. Cümle içinde virgülle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanılır. Boşluğumuz noktalı virgül olacak. Diğer maddemiz edebiyatımızda Tanzimat dönemiyle görülmeye başlayan hikaye türünün batılı ölçütlere uygun ilk örneğini Sami Paşazade Sezai Küçük Şeyler adlı eseriyle vermiştir. Boşluğumuz küçük şeyler olacak. Hikayenin yapı unsurları olay, kişi, yer ve zamandır. Boşluğumuz olay, kişi, yer ve zaman olacak. Türk Edebiyatı'nda olay hikayesinin öncüsü Ömer Seyfettin, durum hikayesinin öncüsü Sait Faik'tir. İlk boşluğumuz Ömer Seyfettin, ikinci boşluğumuz Sait Faik olacak. Hikayelerinde Ege ve Akdeniz insanlarından bahseden, bahseden hikayecimiz Cevat Şakir'dir. Boşluğumuz Cevat Şakir olacak. Harika Çocuk adlı hikaye Orhan Kemal'indir. Boşluğumuz Orhan Kemal. Edebiyatımızda ilk yerli hikaye Letaif-i Rivayet'tir. Boşluğumuz Letaif-i Rivayet olacak. Bu şekilde çözüyoruz. Dokuzuncu sorumuz da şöyle. Yukarıdaki paragrafta yer alan yazım yanlışlarını bulunuz ve düzeltiniz diyor. Sorumuzu hemen çözelim. Gör ki oradaki ki ayrı olacak. Çünkü buradaki ki bağlaçtır. Bilmeyen yazıyordu yukarıda. Bilmeyen şekliyle düzeltiyoruz. Ahmet dayı, dayının D'si büyük olacak. Antep fıstığı ayrı şekilde yazılacak. İvermek kurallı birleşik fiil olduğu için e, bitişik yazılacak. Hikmet de D bağlaç olduğu için ayrı yazılacak. Güler misin? Mi soru edatı olduğu için ayrı yazılması gerekiyor. Sorumuzu bu şekilde cevaplandırıyoruz. Ve geçiyoruz on birinci sorumuza. Sorumuz şöyle. Parantez içerisindeki boşluklara uygun noktalama işaretlerini yerleştiriniz diyor. Hemen hızlı bir şekilde yerleştirelim. Bu eser noktalı virgül. Neden noktalı virgül koyduk? Çünkü sürükleyici virgül, akıcı anlatımıyla virgül, burada eş görevli sözcükler arasına virgül koyduğumuz için özneden önce bir açıklama yapıldığı için noktalı virgül koymuş olduk. İnanıyorum virgül, okuyan kişiyi hemen etkiler virgül. E, burada da virgül koymamızın sebebi şu, sıralı cümlelerin arasına virgül konulmasıdır. Gerektiğini söylüyordu. Cümlemiz bittiği için nokta işareti koyuyoruz. Sorumuzu bu şekilde çözmüş oluyoruz. on ikinci sorumuz son sorumuz oluyor.
Bu sorumuz cümlenin öğeleriyle ilgili bir soru. Cümleleri öğelerine ayırmamız gerekiyor. Hemen hızlı bir şekilde cümlelerimizi öğelerine ayırmaya çalışalım. Sınıflar güzel bir şekilde okuldan sonra temizlendi. Temizlendi, yüklem. Temizlenen nedir? Sınıflar belirtisiz nesne. Çünkü temizleyen belli değildir. İşi yapan belli olmadığı için, işten etkilenen belli olduğu için bu belirtisiz nesne oluyor. Nasıl temizlendi? Güzel bir şekilde zarf tümleci. Ne zaman temizlendi? Okuldan sonra zarf tümleci. B seçeneğine geçiyorum. Başka bir işle uğraşırken yazacağım konular aklıma gelmiyor. Aklıma gelmiyor. Bu bir deyim olduğu için yüklem oluyor. Aklıma gelmeyen nedir? Yazacağım konular bu özne oluyor. Ne zaman aklıma gelmiyor? Başka bir işle uğraşırken zarf tümleci oluyor. C maddesine geçiyorum. Yağmur şiddetini artırınca biz de açık bulduğumuz ilk kapıdan içeri girdik. Girdik yüklem. Giren kimdir? Biz, özne. Ne zaman girdik? Yağmur şiddetini artırınca zarf tümleci. Nereden girdik? Açık bulduğumuz ilk kapıdan dolaylı tümleç. Nereye girdik? İçeri zarf tümleci. Evet sevgili öğrenciler, bu şekilde on ikinci sorumuzu da çözmüş oluyoruz. on birinci sınıflar Türk Dili ve Edebiyatı dersi birinci dönem birinci yazılı hazırlık sorularını bitirmiş oluyoruz. Soruları dikkatli bir şekilde incelediğinizde sınavlardan yüksek not alacağınıza inanıyorum. Beni takip etmeye devam edin. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.